Bismillahirrahmanirrahim. Mehmet Zihni Efendi'nin Nimeti İslam adlı eserinde namaz kitabında cenaze namazı başlıklı bölümde okumaya devam ediyoruz. Cenazeyi cami içine alarak namazını kılmak mekruhtur. Kerahat-ı tenziye, yani tenzihen mekruh olup sebebi dahi cevami ve camilerin ve mesacidin beş vakit namaz ve ferileri ve onunla ilgili şeyler için bina edilmiş olmasıdır. Buna mebni, buna dayanarak, buna binaen müellif cemaatin bir kısmı hariçte bulunarak dahilde kılınan cenaze namazının kerahatine kail olmuş ise de, yani cemaatin bir kısmı hariçte olup bir kısmında dahilde olarak kılınan cenaze namazını da mekruh, kerih görmüşse de muhaşi, dipnot yazan alim merhum Şemsül Eimme'den naklen mezhep muktezası, yani mezhebin iktizası gereği cenazenin cami içine alınmamasıdır. Mezhebin ana şeyi budur. Yoksa hariçte cemaat ile kılınan cenaze namazının imamına dahilde iktidaya bir mani olmadığıdır demiştir. Yani cenaze namazı dışarıda kılınıyorsa caminin içindekinin dışarıda kılınan cenaze namazına caminin içinde uyması, imama uyması da kerahat yoktur demiş kim? Şemsül Eimme Hazretleri. Ve bugün hal bu surette devam eder olmaktadır. Yani bugün camilerde bu şekilde uygulanmaktadır. Bundan, yani bu kerahat-ı tenziye, cami içinde cenaze kılmanın mekruh, tenziye mekruh olmasından Mescid-i Haram müstesna olduğu gibi cenazeler için hazırlanmış olan ve içinde cenaze namazı ikamesi mutat olan, yani cenaze namazı kılınmak için yapılmış ya da içinde sık sık cenaze namazı kılınması alışkanlık halinde bulunan hususi buna özel yapılmış mescit ve namazgahlar dahi müstesnadır. Yani bunlarda bir kerahat yoktur. Nitekim aynı zamanda şiddetli yağmur gibi bir özre mebni cenaze namazı cemaat mescidin içine dahi alınır.
Mescid-i Haram umumun toplandığı mahal ve her nevi salatın, her nevi namazın kılındığı musalladır. Ala kavlin, bir fetvaya göre zahiren ve batinen olan azametine ve bütün mesacidin kıble olduğuna ve her cihette mescit bulunduğuna mebni ona mesacit denilmiştir. Sa'd İbni Vakkas radıyallahu teala anh hazretlerinin cenazesinin Hazreti Ayşe radıyallahu teala anha Mescid-i Nebevi dahiline alınmasını emredip namazını sair ezvacı tahirat ile diğer Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ezvacı tahirat eşleriyle beraber kılmışlar ve sahabeden bunu münker gören, buna karşı çıkan, bunu kabul etmeyenlere göre Hazreti Müşarün İleyha, Beyza Hatun'un oğulları Süheyl ve biraderlerinin namazları Hazreti Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mescit dahilinde kıldılar diye de buna cevap vermiştir. Yine Hazreti Ali ve İbn Abbas radıyallahu anhuma onu kerih görürlerdi olduğu beyanıyla Hazreti İmam böyle söylemiştir. Muvafih kılınır ise kafi olur ki Hazreti Ayşe ve Hazreti Ümmü Beleme'nin namazları Baki mekabiri arasında kılınıp imamet Hazreti Ebu Hüreyre etmiş ve musallileri meyanında Hazreti İbni Ömer radıyallahu anhuma dahi bulunmuştur. Yani kabristanda cenaze namazı kılmayı Hazreti Ali ve İbn Abbas radıyallahu anhuma mekruh görmüşler. Fakat Hazreti Ayşe ve Ümmü Beleme'nin cenaze namazları Baki kabristanında Hazreti Ebu Hüreyre tarafından kılınmış ve uyanlar arasında İbn Ömer radıyallahu anhuma da bulunmuştur. Caddelerde veya halkın mülkü olan arazi dahilinde dahi cenaze namazı kılmak mekruhtur. Evet, demin söylediğimiz gibi caddelerde ve halkın mülkü olan arazi dahilinde dahi cenaze namazı kılmak mekruhtur. Evvelkinde umumun hakkını ve ikincisinde de mülk sahibinin hakkını meşgul etmek vardır. Cenaze namazını mezarlıkta kılmak dahi layık olmaz.
Evet, demin de anlattığımız gibi Hazreti Ali ve İbn Abbas radıyallahu anh'a mezarlıkta cenaze namazı kılınmasını mekruh görmüşler. Onu reddetmişler. Ancak Hazreti Ayşe ve Ümmü Beleme'nin cenaze namazları Baki kabristanında İmam Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın imamlığında kılınırken cemaatin arasında İbn Ömer radıyallahu anh'a da vardı. Doğuş esnasında ses çıkaran, yani sağ doğan, doğup da ondan sonra ölen çocuğun ismi konulur ve gasil ve tekfini hemen yıkanmak ve bir kefen sarılmak suretiyle icra olunur, namazı kılınır. Doğuş esnasında ses çıkaran, yani sağ doğup da ölen çocuğun ismi konulur ve gasil yani yıkanır ve tekfini hemen yıkanmak ve bir kefene sarılmak suretiyle icra olunup namazı kılınır. Eğer doğan ses çıkarmamış ve esnemek, aksırmak gibi diri olduğuna dair delil olacak bir eser görülmemiş ise bir isim verilerek yıkanır ve bir beze sarılarak defin olunur. Namazı kılınmaz. Elini mücerret yummak ve açmak gibi harekete itibar yoktur ki o haller mezbuhun herhangi bir şekilde mesela bir kesilen kurbanın hareketi kabiliğindendir. İnsan nesline ikramen yıkanır ve bir kefen olarak beze sarılır fakat cenaze namazı kılınmaz. Düşük dahi bu hükümdedir. Yani yıkanır, bir beze sarılır. Hilkat-ı zahir ve ölü olarak vaki olan gerçekleşen sakıt düşük çocuk üzerine namaz kılmaz lazım olur mu? Cevap olmaz. İbn-i Nuceym böyle beyan etmiştir. Harp mıntıkasından küfür hali üzere olan ebeveyninin biri ile sürülüp getirilerek Darül İslam'da vefat eyleyen sabi gibi ki o dahi üzerine namaz kılınmayarak defin olunur. Neden? Çünkü o çocuk ebeveyninin birine tebaen gayrimüslimdir. Eğer kendisi yahut ebeveyninden biri Müslüm olmuş veyahut ebeveyninle beraber değil ise o sahabinin namazı kılınır. Çünkü birinci surette kendisi Müslüman olmuşsa asaleten ve ikinci surette ebeveyni Müslüman olmuşsa tebaen, üçüncü surette de ebeveyninin dışında kendi başına İslam ülkesine gelmişse bulunduğu yere tabi olarak Müslüman sayılıp cenaze namazı kılınır. Mesele döl yatağında çocuk olan kadın ölür ve çocuk hareket ederse kadının karnı yarılarak çocuk alınır. Başkasının malı, mesela birinin kıymetli incisini yutan kimse ona mükabil malı terk etmeyerek ölmüş olsa o incinin malına el uzatması sebebiyle ihtiramı sakıt olur. Yani insana olan hürmet konusu düştüğü olduğu için, malı zorla yuttuğu için karnının yarılmasını caiz gören olmuştur. Eğer malı terk etmişse, yani kendi isteyerek değil de yanlışlıkla yutmuşsa o kimse ittifaken yarılmaz. Diğer mesele, Müslüm olan velisinden başka kimsesi olmayan bir gayrimüslim vefat ederse Müslüm veli onu sünnet ve çih üzere gasleder, yıkar ve defneyler. Yahut onu kendi milletine verir. İkinci durum. Bu da kafire göredir. Mürtedin hükmü atide mezkurdur. İleride gelecektir. Müellif der ki, o yıkanma onun temizlenme değil, belki aleyhine hüccet olmak üzere insanlar hakkındaki tekrimdir ki başkası senin ölünü tathire teşebbüs etti. Halbuki sen nefsini tathire memur iken temizlemedin demektir. Böyle bir anlam taşıyarak temizler, yıkar. Evet, cenaze namazı ile ilgili başka bir bölümde devam etmek üzere. Allah'a emanet olun.